Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Codomino'nun çiftlik macerasına devam ediyoruz. Çiftlik macerasının ders 5 ile devam edeceğiz. Ders 5'in konusu ve bir de veya kapıları olacak. Yani iki işlemle karşı karşıya geldiğimizde bu iki işlemden ikisi de olduğunda mı işlem yapacağız veya ikisinden birisi olduğunda mı işlem yapacağız? Buna bakıyoruz. Şimdi ders 5 diyelim ve ders 5'in içerisine girelim. Kodumuzu da orada görmüş oluruz. Evet, 5. ders başlıyor. Mantarları toplamama yardım eder misin? Ancak işte kırmızı ve benekli olanları toplamalıyız. Gördüğünüz gibi Türkçe'de de arkadaşlar kullandığımız yapı ve oluyor. Yani ikisi de aynı anda gerçekleşiyorsa biz mantarları toplayacağız. Tamam diyoruz. Buradan logic'e bakalım. Gördüğünüz gibi yapımız burada. Ve bir de veya olmak üzere iki tane seçenek var. Bu durumda arkadaşlar şu sol tarafı ve sağ tarafı aynı anda gerçekleşecekse biz V'yi kullanıyoruz. Bu iki durumdan herhangi biri gerçekleşse bizim için yeterliyse veya'yı kullanıyoruz. Şimdi kodlarımıza başlayalım. İlk olarak başla diyerek kodumuzu çalıştıracağız. Ardından döngü kullanıyoruz. Burada arkadaşlar 4 tane mantar için 4 kez tekrar edecek döngümüz. 4 kez ne yapacak? Bir adım ilerleyecek. İlerledikten sonra mantarı kontrol edecek. Eğer benim mantarım hem kırmızı hem de benekli ise, yani ikisi aynı anda gerçekleşiyorsa mantarları toplayacak. Çalıştıralım. İlerledi. İkisi durumuna uydu, topladı. Burada benek olmadığı için arkadaşlar toplamıyor. Benekliyi topluyor. Benek olmayınca toplamıyor. Yeni aşama diyorum ve ikinci bölüme geçiş yapıyorum. Yine ikinci bölümde ne yapıyor? Kırmızı ve benekli olanları topla diyor. Hemen bakalım ikinci bölüme. Burada ilk önce şu mantarların hizasına gelmemiz gerekiyor. O yüzden 1, 2, 3 adım ilerleyeceğim. Başla diyorum. Ardından 3 adım ilerle diyorum. 3 adım ilerledikten sonra sağ tarafa yöneleceğim. 90 yönüne dön. Döndükten sonra arkadaşlar aynı hizadayım. Ama burada bakacak olursak şimdi bir adım ilerleyip mantara geliyorum. Daha sonra 2 adım 2 adım olarak ilerliyorum. Yani ben ilk başta mantara girmeden önce bir adım ilerleyeyim. Birinci mantarın üzerinde duruyorum. Şimdi tekrarla döngümü alıyorum. Ve burada arkadaşlar 3 tane mantar var. O yüzden 3 kez tekrarlayacak döngüm. 3 kez ne yapacak? İlk önce mantarı kontrol edecek. Eğer diyorum kırmızı ve benekli ise, iki durumda aynı anda gerçekleşiyorsa mantarları topla diyorum. Şimdi neden ilk önce toplama işlemi yaptım? Çünkü mantarın üzerindeyim şu anda. Mantarı topladıktan sonra iki adım ilerleyeceğim. Bu sayede 3 tane mantarı toplamış olacağım. Çalıştıralım.
İlerledi, sağa döndü. Birinci mantarın içinde döngü içerisine giriyor ve benekli olanları topluyor. Tebrikler diyor arkadaşlar. Yeni aşama diyerek 3. bölüme geçiş yapıyorum. 3. bölümde ne diyor? Mantarları toplamama yardım eder misin? Ancak kırmızı ve benekli olanlarını toplamalıyız diyor. Yine kırmızı ve benekli olacak. Tamam diyoruz arkadaşlar. Burada yani şu beneksiz olan mantarı toplamayacak. Mavi olan mantarı toplamayacak. Sadece şu ikisini toplayacak. Şimdi ilk önce ne yapacağız? Biz bunların hizasına doğru gelelim. 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerliyorum. Daha sonra sağa dönüyorum. 1, 2 adım ilerliyorum arkadaşlar. 2 adım ilerledikten sonra aynı işlemleri yapmak için devam edeceğiz. Şimdi bakalım. Başla diyorum. Kaç adım ilerleyecektik? 5 adım olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerliyorum. 5 adım ilerledim. Şimdi sağa dönüyorum. 90 yönüne yöneliyorum. 1, 2 adım daha ilerliyorum. 2 adım daha ilerledim. Şu an mantarın üzerindeyim. Hemen loops diyorum. Tekrarla diyorum. Kaç tane mantar var? 4 tane mantar var. O yüzden 4 kez tekrarlasın. Hangi işlemi tekrar edecek arkadaşlar? İlk önce mantarı kontrol edecek. Eğer diyorum. Neydi yine kontrol yapımız? Kırmızı. Şuradan içeriye yerleştirelim. Kırmızı ve ne olacak? Benekli olacak toplayacağımız mantarlar. Bu durumda olan mantarları topla diyorum. Ardından artık ilerleyip ikinci mantara gitmemiz gerekiyor. Şu an birinci mantarda çiftlik yönüne doğru bakıyoruz. Ne yapabiliriz? İleri gidip sağa gidebiliriz. İleri sağ, ileri sağ olarak işlemleri yapacağız. Şimdi hemen bir adım ilerle. İkinci mantara gideceğiz. Bir adım ilerledim. Daha sonra sağa dön. 90 yönüne yönel. Yine bir adım ilerle diyorum. Bir adım ilerle. İlerledikten sonra neredeyim? Mantardayım. Ama birinci mantarla aynı yöne bakmam gerekiyor ki diğerlerinde de işlemi yapsın. O yüzden burada da sola yöneliyorum. Eksi 90 yapıyorum. Sola döndükten sonra artık bekliyorum. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım bakalım. İlerliyoruz. Birinci mantarın hizasına geldik. Daha sonra topladık. Mavi olduğu için es geçtik. Benek var ama mavi. Burada da topladık. Burada da arkadaşlar benek olmadığı için toplamıyoruz. Olmadı, tekrar dene diyor arkadaşlar. Hemen bakalım kodumuzda nerede hata var. 4 kez çalıştırdık. İşlemler yapıyor şu anda. Şöyle yeniden başlatalım şunu. Biz nereye geldik? Mantara kadar gelmiştik arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım, olmadı. Bu sefer mantarın üzerine değil de şuradaki boşluğa gelelim. O şekilde bir deneyelim. Yani şurada 5 adım değil 6 adım ilerliyorum. Şuraya kadar geldim. Burada bir adım ilerliyorum. Bir adım ilerliyorum. Şimdi bakalım. Şunların da yerini değiştireceğiz tabi. Yerlerini değiştirdik. Şimdi çalıştıralım.
Bakalım bu sefer yapacak mı? Görevi tamamlamıştı ama 3. bölümde belki hata olabilir. Yine olmadı diyor arkadaşlar. Çünkü 3. bölümde de bir sıkıntı var. Şu an gördüğünüz gibi kodu aynen yazdık. Yani birincide de yapmıştı. Olmadı, biraz yürüdü diye sıkıntı yaptığını düşündüm. Ama ikincisinde yürüme işlemi yapmadı. Yani kodumuz arkadaşlar burada sıkıntı yaratıyor. Yani bölümün 3. bölümü sıkıntılı. 4'e elimizle geçelim. 4. bölümdeyiz. Ne diyor? Mantarları toplamama yardım eder misin? Ancak kırmızı ve benekli olanları toplamalıyız diyor. Tamam. Kırmızı olacak ve benekli olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. İki tane for döngüsü kullanacağız. Pardon, iki tane döngü kullanacağız. Başla diyorum ve döngümü alıyorum. Birinci döngümüz köşeler için, yani 1, 2, 3 tane köşe olduğu için 3 kez tekrarlıyor. Ardından ikinci döngümüze giriyoruz. İkinci döngümüzde adım atma için olacak arkadaşlar. O da 1, 2, 3 mantar, 1, 2, 3 mantar, 1, 2, 3 mantar olarak köşelerdeki mantar sayısına göre işlem yapıyoruz. Şimdi ilk olarak bir adım ilerliyoruz. Bir adım ilerledikten sonra hemen mantarımızı kontrol ediyoruz. Diyoruz ki kırmızı, şöyle yerine yerleştirmemiz gerekiyor. Kırmızı ve benekli ise mantarı topla. Tamam arkadaşlar, birinci mantarı topladık. Sonra 2, sonra üçüncü mantarı topladık. 3 tane mantar bittikten sonra ne yapacağız? Sağa döneceğiz. Hemen 90 yönüne yönel diyorum. Ve birinci for döngüsünün içine, ikincinin dışına yazıyorum ki 3 tane mantar bittikten sonra sağ tarafa döneyim. Çalıştıralım bakalım. Bir adım at, topla, adım at, geç, topla, sağa dön. Evet, işlemi yapıyor şu anda. Topladı. Yeşili geçti renkten dolayı. Devam ediyoruz. Mantarları topluyor. Ve tebrikler diyor arkadaşlar. Yeni aşamaya geçiş yapıyoruz. 5. bölümdeyiz. Ne diyor? Mantarları toplamama yardım eder misin diyor. Ancak kırmızı veya mor olanlarını toplamalıyız. Yani kırmızı renk veya mor renk olacak. Benekli olup olmaması önemli değil arkadaşlar. Kırmızı bir de mor. Tamam diyoruz. Kodumuza başlıyoruz. Başla diyorum. Kaç tane mantar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mantar var. 6 kez tekrar edecek döngümüz. 6 kez tekrar et. Ne yapacak? İlk olarak bir adımla başlayacak. Bir adım attı. Mantarın üzerinde şu anda. Hemen logic kısmına geliyoruz. Neydi bu sefer kuralımız? Kırmızı ve mor.
Pardon, kırmızı veya mor. V yapmıştık arkadaşlar. Şimdi veya örneklerindeyiz. Yani kırmızı da olsa topla, mor da olsa topla diyor arkadaşlar. İki durumda bizim için geçerli. Ne yapacak? Toplama işlemi yapacak. Çalıştıralım. Kırmızı olduğu için topluyor. Kırmızı topluyor. Mavi olduğu için es geçiyor. Mor topladı. Kırmızı ve kırmızı topladı. Tebrikler diyor arkadaşlar. Yeni aşamaya geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi veya da iki durum aynı anda gerçekleşmesi gerekiyordu. Pardon, V'de veya olunca ne yapıyor? İki durumdan biri de olsa bizim için yeterli. Bakıyoruz, mantarları toplamama yardım et diyor. Ancak kırmızı veya mor olanları. Yani burada yeşili toplamayacak veya maviyi toplamayacak. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ne yapacağız? Bir adım, iki adım geldik buraya. Buradan başlarsak 3 defa, daha sonra 1, 2, 3, 4 defa oluyor. O yüzden biz olduğumuz yerde başlayalım. Başla diyorum. Başladıktan sonra ne yapacağız? Döngü içerisine gireceğiz. Yine ne yapıyoruz? Hem adım hem köşe olarak bakıyoruz. İki döngü. İki tane köşemiz var. O yüzden ilk döngümüz iki kez. Ardından ikinci döngüye geçiyorum. Bu döngümüzde 4 tane mantar olmasından kaynaklı 4 kez tekrar edecek. Şimdi ne yapıyor? İlk olarak bir adım atıyor. Bir adım attıktan sonra mantarı kontrol ediyor. Eğer diyor kırmızı veya ne renk? Mor renk ise mantarları topla. Topladıktan sonra ikinci grup, yani ikinci kenara geçeceği için buradan sağ tarafa yöneliyor arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım. Evet, birinciyi topladı, yeşili geçti, kırmızıyı topladı, moru topluyor, kırmızı ve en son kırmızıyı da toplayarak işlemi bitiriyor. Tebrikler diyor, yeni aşama diyoruz. Şimdi 7. bölümdeyiz arkadaşlar. Bakalım 7'de ne istiyor? 7. bölümde yine kırmızı veya mor olanları toplamalıyız diyor. Tamam diyoruz. Hemen bakalım, yine iki tane köşemiz var. 1 2 adım at, 1 2 adım at, 1 2 1 2. Hemen yine kodlarımızı yazalım. Başla diyorum. İki tane döngü. Bu kenar için olacak. İki kenar için iki kez döngü. İçine bir daha alıyorum. Bu da arkadaşlar iki tane mantar var. Kenarlarda iki kez döngü. Ne yapacak? Bu sefer bir adım değil, iki adım ilerliyoruz. Ardından mantarı kontrol ediyoruz. Eğer diyor kırmızı veya hangi renk? Mor renk. Kırmızı veya mor ise o mantarı ne yapacak? Toplayacak. Tamam, bir kenarı bitirdik. İkinci kenara geçmek için arkadaşlar 90 yönüne yöneliyoruz. Yani sağa dönüyoruz köşeye geldiğimizde. Çalıştıralım. Atladı, topladı. Yeşil olduğu için geçiyor. Moru topluyor ve kırmızıyı topluyor. Tebrikler diyor. Yeni aşamaya geçiş yapıyoruz. Şimdi son bölüm olan 8. bölümdeyiz arkadaşlar.
Yine mantarları toplamama yardım eder misin diyor. Kırmızı veya mor olanları toplayalım. Yine veya örneği. Bakıyoruz şimdi kodumuza. 2 ilerliyoruz. Sağa dönüyoruz. 2 ilerliyoruz. Daha sonra sola dönüyoruz. 2 ilerle, sağa dön. Bu şekilde arkadaşlar işlemler devam ediyor. Şimdi sağa ve sola dönme olarak gruplandırırsak 3 tane mantar için 3 kez tekrar edecek bu hareketimiz. O yüzden başla diyorum. 3 kez tekrarla diyorum mantarlar için. Şimdi 3 kez neyi tekrarlayacak? 2 adım ilerleyecek. Köşe noktaya geldi. Buradan sağa dönecek 90 yönüne. Daha sonra 2 adım daha ilerleyecek. Şunları 2 yapacağız. 2 adım daha ilerleyecek. Şu an nerede? Mor renkli mantarın üzerinde. Buradan bir de sola dönmesi gerekiyor. Bu da arkadaşlar ilk baştaki baktığı tarafa dönsün diye. Çünkü kodlar hep bu yöne bakarken tekrarlayacak. Tamam, mantarın üzerindeyiz şu anda. Hemen kodumuzu yazalım. Eğer diyoruz, ne kullanacağız? Veya kullanıyoruz. Hangi renkler için? Kırmızı. Şöyle yerine yerleştirmemiz gerekiyor. Kırmızı veya mor renkli ise ne yapsın? Onları toplasın. Kodumuz bu kadar arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. Evet, sağ, topla, ilerle, topla. Pardon, toplamıyorum mavi olduğu için. Kırmızı topladı. Görev tamam arkadaşlar. Ve bir de veya olaylarını bu şekilde öğrenmiş olduk. Tekrar hatırlayacak olursak V dediğimizde ikisi aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor. Veya dediğimizde ikisinden birisi gerçekleşse bizim için yeterli. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yine bu bölümde de 3 numaralı bölüm sıkıntılı. Onu da siz kodları gördünüz, mantığını anladınız. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.